Ama yalan söylemeyi çok seviyorum. <laughs> Ben de yalancılıktan anlayacağız doktor.
Yalancılıktan. Yalan söyleyince yani ne hissediyorsunuz?
İçeri girdim bir kere.
Bir kere korkma hissinden dolayı mı yalan söylüyorsunuz?
İçeri çıktım bir kere. İçeri çıktım bir kere.
Okey. Bir kere evet, içeri nasıl çıktınız?
<laughs> Dışarıdan. Ya şöyle oldu.
Aslında içerisi dışarıymış, dışarısı içeriymiş çünkü.
Reggae Shark. Neyse. Ondan sonra ya benim manyaklıklarım çok ufak yaşta fark edildi. Öncelikle ben çok küçükken ne zaman 4 yaşındayken falan annemle babam ayrıldı benim.
Kaç yaşında? Tamam.
O zamanlar farklı bir çocuktum.
Nasıl bir çocuktunuz?
Christopher Nolan filmlerinde çıplak PA olabilecek kadar iyi bir çocuktum.
Wow. <laughs> Sonra ne oldu?
Ondan sonra o zamanlar çok neşeliydim. Neşemi içime gömmezdim.
Şimdi gömüyor musunuz? Yani kendiniz gibi davranamıyor musunuz?
Gömüyorum demedim aslında. Ama böyle varsaymanız bence çok ırkçıca.
<laughs> Hayır, yani gömmek derken yani şey olarak.
Sanırım hislerden arda kalanı rememberlamak çok zor geliyor bana yani bilmiyorum.
Yani yalan söylüyorsunuz çünkü bir şeyden kaçıyorsunuz. Neyden kaçıyorsunuz?
Ben realiteden kaçamıyorum. Geçmişimden kaçıyorum sanırım. Çünkü geçmişim her zaman beni kovalıyor.
Peki anne babanızın boşanması sizi nasıl etkiledi?
Ben küçükken uyuyamazdım. Uyumak için de babamın uzun saçlarıyla oynardım.
Niye?
Fakat babamın gitmesiyle beraber uyku sorunlarım başladı. O günden beri hiç rüya görmedim doktor.
Sizin yatış mı versek sizin ne yapsak?
<laughs> Sizin memleket neresiydi ya?
Sizin memleket neresiydi?
Ya şimdi şöyle, ben sorunlarımıza bahsedelim öncelikle.
Nerelisiniz?
Ya ben umut beslediğimiz bir hayatta olduğumuzu düşünmüyorum.
Ya. Aa, sevgiliniz var mıydı acaba? Memleket neresi?
<laughs> Hayır, hayır. Ya şöyle ben...
Ha, baba sorunlarını bir geçelim.
Şöyle. <laughs> Benim için her zaman bir arkadaştı. Bir gün ben küstüm o vakitlerde.
Ne, kimle küstün?
Sonra babamla küstüm ben.
<laughs>
Görüşmüyordum 4 yıldır falan.
Tamam.
Sonra benim bir arkadaşım var. Orospu'nun önde gideni.
Uzun saçlı mı?
Uzun sakallı ve şeye benziyor. Hilafetçi öyle mi dedim? Bilmiyorum. Böyle sünnetçi bir pezevenge benziyor.
Aa, biliyorum onları ya. Ne deniyordu onlara ya?
Evet. Öyle bir cinsten. Sonra bu hadi telefon şakası yapalım dedi.
Bir anda. Siz nasıl tanıştınız hakikaten ya?
O kimle, babam mı? <laughs>
<laughs> Babamla nerede tanıştınız?
Babam mı? Valla ben çok hatırlamıyorum. Dedem de hatırlamaz. Abim iyi hatırlar. Ama abim yok aslında.
Evet. Ya bilmiyorum.
Yani bir dakika, aynı okulda mıyız biz?
Ortaokulda aynı okuldaydık bu orospuyla.
Aynı sınıf mı?
Bir ara. <laughs> Doktor hanım sizinle mi yatacağım? Hani son iş gününüz falan diye. <laughs>
<laughs> Evet, geri dönelim.
Evet. Bilmiyorum, günlük olarak hayatımda
Nasıl geçiyor? Günlük bir gününüz nasıl geçiyor? Bir gününüz nasıl geçiyor?
mümkünse sarhoş olmaya çalışıyorum. Çünkü bir günün geçmediğine inanıyorum ben.
Niye? Ay aslında bir gün çok az geliyor bana.
Evet.
24 saat.
Ama ben uyumuyorum ya. Ya şöyle, gün içinde böyle ayakta uyuyorum. Ama geceleri hayat başlıyormuş gibi geliyor ama geceleri kimse yok.
Ha. Aa.
Hakikaten.